Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün adını belki duymuşsunuzdur ama tam olarak ne olduğunu belki de bilmiyorsunuzdur. Serebellar ataksi.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar uzmanların hazırladığı bayağı detaylı tıbbi derlemeler. Amacımız ne peki? Bu, ilk bakışta biraz karmaşık duran nörolojik durumu sizin için daha anlaşılır hale getirmek.
Aynen öyle.
Yani nedenleri, belirtileri, nasıl yaklaşılıyor bunları temel hatlarıyla konuşacağız.
Serebeller ataksi dediğimiz şey aslında beyincik, yani tıp dilinde cerebellum dediğimiz organın hasar görmesiyle ortaya çıkan bir koordinasyon bozukluğu, bir de denge bozukluğu tabii.
Beyincik, hani şu beynin arkasındaki küçük kısım.
Evet, aynen. Hareketlerimizin ince ayarını yapan, dengemizi sağlayan, hatta konuşmamızın akıcılığını, göz hareketlerimizi kontrol eden bir merkez gibi düşünün. İşte bu merkezde bir sorun olduğunda bayağı geniş bir yelpazede belirtilerle karşılaşabiliyoruz. Bu incelemede de işte bu belirtiler neler, hangi sebeplerden oluyor bunları adım adım açacağız.
Harika. O zaman hemen belirtilerle başlayalım. Kaynaklar diyor ki, beyinciğin farklı yerleri farklı işlevler görüyor. Özellikle orta hat ve hemisferler diye bir ayrım var. Bu ne anlama geliyor pratikte? Belirtileri nasıl etkiliyor?
Evet, bu ayrım klinik açıdan önemli. Beyinciğin orta hat yapıları, özellikle vermis dediğimiz kısım daha çok vücudun ekseniyle ilgili. Yani duruş, denge, yürüyüş bunları kontrol ediyor.
Anladım.
Buradaki bir hasar kişinin dengesini ciddi şekilde bozabiliyor. Mesela kişi gözleri açıkken bile ayakları bitişik durmakta zorlanabilir ya da dengesini sağlamak için bacaklarını normalden daha fazla açarak yürür, geniş tabanlı yürüme diyoruz buna.
Yani sadece yürürken değil, dururken bile mi sorun oluyor?
Kesinlikle. Hatta bazen otururken bile gövde sağa sola öne arkaya sallanabilir. Buna trankal ataksi diyoruz.
Trankal ataksi.
Bazen de titübasyon dediğimiz istemsiz böyle ritmik kafa ya da gövde sallanmaları eklenebilir tabloya. Bacaklarda da koordinasyon bozulur. Mesela topuğunu karşı dizine düzgünce götüremez, alt uzuv dismetrisi diyoruz. Bir de çeşitli göz hareket bozuklukları da sıklıkla eşlik eder bu bölge hasarına. Gözlerde istemsiz sıçramalar, titremeler yani nistagmus. Bazen de baş dönmesi, vertigo olabilir.
Anladım. Yani orta hat deyince aklımıza daha çok ayakta durma, yürüme, genel denge gelecek. Peki ya beyincin yan tarafları, hemisferler, orası hasar görünce ne oluyor? Kaynaklar ne diyor? Hareketlerin kendisi mi bozuluyor daha çok?
Aynen öyle. Serebeller hemisferler yani yan loblar daha çok kolların ve bacakların istemli hareketlerinin koordinasyonundan sorumlu, ince ayarından. Buradaki bir hasar genellikle hasarın olduğu taraftaki kol ve bacak hareketlerini etkiler. En tipik bulgulardan biri hızlı ardışık hareketleri yapamama. Tıpta Disdiadokinezi diyoruz.
Disdiadokokinezi. Nasıl bir şey o?
Mesela kişiden elini hızlıca içe dışa çevirmesini isterseniz bunu yapamaz ya da çok yavaş ve beceriksizce yapar.
Anladım.
Bir diğeri dismetri, yani hedefe uzanırken mesafeyi ayarlayamama. Parmağınızla burnunuza dokunun dediğimizde mesela hedefi şaşırır, geçer ya da kısa kalır.
Yani hareketler hedefini tam tutturamıyor, biraz kaba saba oluyor sanki hareketler.
Çok doğru bir tanım. Genel olarak uzuv ataksisi diyoruz buna. Bir de özellikle hedefe yaklaşırken ortaya çıkan böyle kaba büyük salınımla bir titreme var. İntansiyon tremoru deniyor. Bu da çok karakteristiktir.
İntansiyon tremoru.
Konuşmada sıklıkla etkileniyor. Ataksik dizartri dediğimiz sanki sarhoş gibi peltek, vurguları bozuk, heceler arasında duraklamaların olduğu böyle patlayıcı tarzda bir konuşma bozukluğu gelişebilir.
Peki bu belirtiler bayağı çeşitliymiş. Merak ettiğim bir şey var. Her denge bozukluğu, her sakarlık ataksi mi demek? Ya da tersinden sorayım, her ataksi illa beyincikten mi kaynaklanır? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Çok yerinde bir soru, cevabı net bir hayır. Özellikle propriosepsiyon dediğimiz bir duyu var. Vücudumuzun uzaydaki konumunu algılamamızı sağlayan derin duyu.
Evet.
İşte bu duyunun kaybı da ki bazı sinir ucu iltihaplarında falan görülebilir, ataksiye çok benzeyen yürüme ve denge bozuklukları yapabilir. Ya da iç kulaktaki denge organı, yani vestibüler sistem sorunları da benzer tablolar yaratabilir. Ayırıcı tanı burada çok çok önemli.
Nasıl ayırt ediliyor peki?
Mesela derin duyu kaybı olan biri gözlerini kapattığında dengesi çok daha belirgin bozulur. Buna Romberg belirtisi diyoruz. Beyincik ataksisinde ise genellikle gözler açıkken de denge sorunu vardır zaten. Bir de konuşma bozukluğu veya belirgin göz hareket sorunlarının olması genellikle sorunun beyincik kaynaklı olduğuna dair daha güçlü ipuçları veriyor bize.
Anladım. Bu ayrım önemliymiş gerçekten. Şimdi nedenlere geçelim isterseniz. Kaynaklar nedenleri başlangıç hızına göre ayırmış. Akut, subakut, kronik diye. Ve akut yani aniden başlayan için tıbbi acil durum diyorlar. Bu bayağı dikkat çekici. Neden bu kadar acil?
Evet, bu gerçekten altını çizerek söylememiz gereken bir nokta. Çünkü dakikalar veya saatler içinde aniden gelişen bir ataksi, beyincikte bir damar olayını düşündürmeli. Yani bir kanama olabilir ya da damar tıkanıklığına bağlı inme.
İnme, beyincik inmesi yani.
Aynen. Peki neden acil?
Çünkü beyincikteki bu ani olaylar şişmeye yani ödeme yol açabilir. Beyincik dediğimiz organ kafatasının arka çukuru denilen daracık bir yerde. Hemen önünde de beyin sapı var. Solunum, dolaşım gibi hayati merkezlerin olduğu yer.
Evet.
İşte beyincikteki şişlik beyin sapını baskı yaparsa bu durum hızla komaya hatta ölüme götürebilir. Çok tehlikeli. Bir de beyin omurilik sıvısının dolaşımını engelleyip hidrosefali yapabilir. Yani beyinde su toplanması.
O da tehlikeli.
Tabii. İşte bu yüzden akut ataksiyle gelen birinde hiç vakit kaybetmeden beyin görüntülemesi yapmak şart. İdeal olarak MR ama o an mümkün değilse BT bile yol gösterici olabilir. Kaynakların en kritik mesajlarından biri bu.
Bu çok çarpıcı gerçekten. Yani ani başlayan bir denge bozukluğu, koordinasyon kaybı varsa ilk akla gelmesi gereken şey hemen hastaneye başvurup bir görüntüleme yaptırmak. İnme veya kanama olabilir çünkü. Bu hayat kurtarabilir.
Kesinlikle.
Peki inme ve kanama dışında akut ataksiye yol açan başka şeyler var mı?
Var tabii. Diğer önemli akut nedenler arasında bazı ilaçların yan etkileri veya zehirlenmeler var. Özellikle bazı epilepsi ilaçları, mesela fenitoin, yüksek dozlarda hatta bazen normal dozlarda bile ataksi yapabilir. Kronik kullanımı kalıcı hasar bile bırakabiliyor.
Aa, ilginç.
Bazı kemoterapi ilaçları da sitarabin, fluorourasil gibi akut ataksi yapabilir. Toksinler de sık. Alkol zehirlenmesi en bilineni, aşırı alkol alımı genellikle gövde ve bacaklarda belirgin bir ataksi yapar.
Evet, onu biliyoruz.
Tiamin yani B1 vitamini eksikliğine bağlı Wernicke ansefalopatisi de var. Bu da akut veya günler içinde gelişen ataksi, bilinç bulanıklığı ve göz hareket bozuklukları yapar. Acil tiamin tedavisi gerekir. Son olarak beyin veya beyin zarlarının enfeksiyonları yani menenjit, ensefalit gibi durumlar da akut ataksi tablosuyla gelebilir.
Anladım. Peki ya daha yavaş gelişenler, hani haftalar, aylar içinde ortaya çıkanlar? Kaynaklarda subakut ve kronik deniyor. Bu grupta neler var?
Subakut ataksi, genellikle günler veya haftalar içinde başlayıp haftalar veya aylar süren bir ilerleme gösteriyor. Burada nedenler bayağı çeşitli. Nadir de olsa bazı atipik enfeksiyonlar akla gelebilir. Mesela bağışıklık sistemi zayıf kişilerde görülen PML ya da Creutzfeldt-Jakob gibi prion hastalıkları. Ama daha sık olarak otoimmün nedenleri düşünmek lazım.
Evet, otoimmün hastalıklar. Kaynaklarda sıkça geçiyor bu. Ne gibi örnekler var?
Multiple skleroz yani MS, beyin ve omurilikte plaklar yaparak ataklara neden oluyor biliyorsunuz. İşte bu ataklardan biri beyinciği tutarsa ataksi ortaya çıkabilir. Bizer-Fisher sendromu diye bir durum var. Ataksi, göz hareketlerinde felç ve refleks kaybıyla gidiyor.
Özellikle kadınlarda görülen ve bazen tip 1 diyabetle birlikte olan GAD antikoru ilişkili ataksi var. Bu da önemli bir neden.
Antikoru.
Evet, çölyak hastalığına bağlı gluten ataksisi var. Tiroid bezi iltihabıyla ilişkili Hashimoto ensefalopatisi, sarkoidoz gibi sistemik otoimmün hastalıklar da beyinciğe hedef alabiliyor.
Bayağı liste uzadı.
Daha bitmedi. Beyin tümörleri, hem beyinciğin kendi tümörleri hem de başka yerden sıçrayan metastazlar subakut ilerleyici ataksi yapabilir. Bir de çok ilginç bir durum var. Paraneoplastik serebellar dejenerasyon, yani PCD.
O ne demek?
Şöyle, vücutta bir kanser var ama ataksi tümörün beyinciğe yayılmasıyla olmuyor. Bağışıklık sistemi kansere savaş açarken yanlışlıkla dönüp beyinciğe saldırıyor.
Ciddi misiniz? Kanserden önce mi ortaya çıkıyor yani?
Çoğu zaman evet, ataksi belirtileri kanser teşhisinden aylar hatta yıllar önce başlayabiliyor. Bu yüzden nedeni bulunamayan subakut ataksilerde mutlaka akılda tutulmalı.
Bu gerçekten çok ilginç bir mekanizmaymış. Peki ya yaşam tarzı? Mesela kronik alkol kullanımı, vitamin eksiklikleri, bunlar da bu subakut kronik grupta mı?
Evet, kronik alkol kullanımı hem beyinciğe doğrudan toksik etki yaparak hem de yol açtığı beslenme bozuklukları ve vitamin eksiklikleri, başta tiamin ama E vitamini, B12, bakır eksikliği de önemli, nedeniyle subakut veya kronik ilerleyici ataksiye neden olabilir. Ayrıca karaciğer yetmezliği veya tiroid fonksiyon bozuklukları gibi altta yatan sistemik hastalıklarda zamanla beyinciği etkileyerek ataksiye yol açabiliyor.
Peki tablo çok daha yavaş ilerliyorsa, yani yıllar sürüyorsa, kaynaklar kronik progresif ataksiler için hangi ana nedenleri gösteriyor?
Yıllar süren, çok yavaş ilerleyen kronik ataksilerde ise iki ana grup öne çıkıyor. Birincisi sporadik nörodejeneratif hastalıklar. Bu grubun en bilinen örneği Multiple System Atrofisi, yani MSA.
MSA, evet, duymuştum.
MSA, Parkinsonizme benzer belirtiler, otonom sinir sistemi sorunları, hani tansiyon düşmesi, idrar kaçırma gibi ve serebellar ataksi bulgularının çeşitli kombinasyonlarıyla seyreden ilerleyici bir hastalık ne yazık ki. İkinci büyük grup ise genetik, yani kalıtsal ataksiler. Bunların onlarca hatta yüzlerce farklı tipi tanımlanmış durumda. Genellikle ailede benzer vakalar oluyor ama bazen ilk kez o kişide ortaya çıkan yeni bir genetik değişiklikle de başlayabiliyor.
İnanılmaz sayıda neden var gerçekten. Bu durumda doğru tanıya ulaşmak tam bir dedektiflik işi olsa gerek. Kaynaklar nasıl bir yol haritası çiziyor? Nasıl ilerleniyor bu süreçte?
Kesinlikle bir dedektiflik süreci. Temel yaklaşım, öncelikle başlangıç zamanını ve hızını netleştirmek. Akut mu, subakut mu, kronik mi? Bu ilk ayrım çok önemli.
Evet.
Sonra inanılmaz detaylı bir tıbbi öykü almak gerekiyor.
Belirtiler ne zaman, nasıl başladı, nasıl ilerledi, başka şikayetler var mı yanında, kullanılan ilaçlar, alkol, madde kullanımı, beslenme durumu ve tabii ki ailede benzer bir hastalık öyküsü olup olmadığı çok çok dikkatli sorgulanmalı.
Aile öyküsü özellikle kronik olanlarda önemli sanırım.
Aynen öyle. Sonra sıra dikkatli bir nörolojik muayeneye geliyor. Amaç ne? Hem sorunun gerçekten beyincikten kaynaklandığını doğrulamak, hem de beyincik hasarının hangi bölgeleri daha çok etkilediğine dair ipuçları bulmak. İşte o dismetri, disdiadokokinezi, nistagmus, dizartri gibi bulguları arıyoruz muayenede.
Peki sonra testler devreye giriyor herhalde.
Evet, görüntüleme yöntemleri, özellikle de beyin MR'ı bu süreçte vazgeçilmez. MR beyinciğin yapısını çok detaylı gösteriyor. Bir küçülme yani atrofi var mı, inme, kanama, tümör, MS plağı gibi yapısal bir sorun var mı? Bunları görüyoruz.
Kontrastlı MR da gerekiyor mu bazen?
Gerekebilir. Özellikle aktif iltihabi bir durumdan veya bazı tümör tiplerinden şüpheleniyorsan, damardan kontrast madde vererek yapılan inceleme daha fazla bilgi verebiliyor.
Kan testleri peki?
Kan testleri de birçok potansiyel nedeni elemek veya doğrulamak için çok önemli. Vitamin düzeylerine bakıyoruz. B1, B12, E, bakır gibi. Karaciğer, tiroid fonksiyon testleri yapılıyor. Otoimmün belirteçler aranıyor. GAD antikoru, glutenle ilişkili antikorlar gibi. Enfeksiyon taramaları yapılıyor. Bazen şüphelenilen duruma göre daha özel testler, mesela o bahsettiğimiz paraneoplastik antikor panelleri istenebiliyor.
Peki, ya enfeksiyon veya iltihap şüphesi güçlüse, hani menenjit, ensefalit gibi durumlarda?
O zaman beyin omurilik sıvısı BOS incelemesi için lomber ponksiyon yani belden su alma işlemi gerekebiliyor. BOS'ta hücre sayımı, protein, şeker düzeyleri, özel enfeksiyon testleri veya bağışıklık sistemi ile ilgili belirteçler, mesela MS'te aradığımız oligoklonal bantlar gibi şeylere bakılıyor.
Geldik genetik testlere. Kaynaklarda özellikle nedeni bulunamayan kronik vakalarda sıkça adı geçiyor. Bu testler ne zaman ve nasıl devreye giriyor? Süreç nasıl işliyor?
Evet, genetik testler özellikle aile öyküsü olan veya diğer tüm incelemelere rağmen bir neden bulamadığımız yavaş ilerleyen kronik ataksilerde gündeme geliyor. Genellikle belli bir sıra izleniyor.
Nasıl bir sıra?
Önce toplumda en sık görülen kalıtsal ataksi nedenlerini tarıyoruz. Bunlar genellikle belirli genlerdeki DNA tekrar dizilerinin anormal sayıda uzamasıyla ilgili durumlar. Mesela spinoserebellar ataksi yani SCA dediğimiz grubun en sık tipleri SCA 1, 2, 3, 6 gibi veya en sık görülen kalıtsal ataksi olan Friedreich ataksisi için testler yapılıyor.
Daha yeni tanımlanan ve RFC1 genindeki tekrarlarla ilişkili Canvas sendromu gibi durumlarda artık ilk basamakta taranabiliyor.
Peki bu ilk tarama negatif çıkarsa ne oluyor? Daha kapsamlı testler mi yapılıyor?
Aynen. Eğer bu sık rastlanan nedenler bulunamazsa, o zaman ya klinik bulgulara göre daha nadir görülen spesifik genlere bakılıyor ya da daha geniş taramalara geçiliyor. Bunlar bilinen onlarca hatta yüzlerce ataksi genini aynı anda tarayan genetik paneller olabilir.
Panel testleri yani.
Evet, hatta bazı durumlarda iş daha da ileri gidiyor. Tüm genlerin kodlayan kısımlarını inceleyen tüm eksom sekanslama WES veya bütün genetik materyali dizileyen tüm genom sekanslama WGS gibi çok daha kapsamlı testlere başvurulabiliyor.
Vay canına, tüm genom.
Ama şunu da belirtmek lazım, kaynaklar diyor ki tüm bu ileri düzey incelemelere rağmen bazı serilerde kronik ataksi vakalarının %10-15'inde hatta bazen %50'ye varan oranlarda kesin bir genetik neden saptanamayabiliyor maalesef.
Bu kadar karmaşık bir tanı süreci var. Sizin için, yani dinleyicilerimiz için bunun anlamı ne olabilir? Belki de şu, doğru teşhise ulaşmak zaman alabilir, birçok farklı test gerekebilir. Yani sabırlı olmak önemli, doktorların neden bu kadar detaylı araştırdığını anlamak önemli. Peki, tüm bu çabaların sonunda tanı konulduğunda, özellikle tedavi edilebilen veya en azından belirtileri yönetilebilen durumlar hangileri? Kaynaklarda umut veren örnekler var mı bu konuda?
Evet, tanı sürecinin belki de en kritik amacı bu zaten. Tedavi edilebilir veya yönetilebilir nedenleri atlamamak. Neyse ki böyle durumlar var evet.
Mesela?
Örneğin tespit edilen vitamin eksiklikleri, tiamin, E vitamini, B12, bakır gibi. Bunları yerine koyma tedavileriyle düzeltebiliyoruz ve belirtiler gerileyebiliyor.
Bu harika.
Otoimmün kaynaklı ataksilerde hani MS, GAD antikoru ilişkili ataksi, gluten ataksisi gibi durumlarda bağışıklık sistemini hedefleyen tedaviler, kortizon, immünoglobulin tedavisi, plazma değişimi gibi veya glutensiz diyet gibi özel yaklaşımlar bayağı etkili olabiliyor.
Gluten ataksisinde diyet işe yarıyor yani.
Evet, sıkı bir glutensiz diyetle belirtilerde belirgin düzelme, hatta tamamen kaybolma görülebiliyor. Wilson hastalığı gibi vücutta bakır birikimiyle giden metabolik durumlarda bu birikimi azaltan ilaç tedavileri var. Refsum hastalığı gibi nadir metabolik hastalıklarda özel diyet kısıtlamaları fayda sağlıyor. Serebrotendinöz ksantomatoz, CTX veya Niemann-Pick tip C NPC gibi bazı depo hastalıklarında da artık hedefe yönelik ilaç tedavileri geliştirildi.
Peki ya genetik ataksiler? Onlar için durum ne? Uzun süre pek tedavisi yok deniyordu.
O alanda da önemli gelişmeler var aslında. Mesela en sık görülen kalıtsal ataksi olan Friedreich ataksisi için yakın zamanda Omaveloxolon isimli hastalığın mekanizmasına yönelik bir ilaç onayı aldı. Bu önemli bir adım.
Evet, bu umut verici.
Yine bazı SCA tipleri, örneğin SCA 27B veya ataklarla seyreden epizodik ataksi tip 2 gibi durumlarda atak sıklığını veya şiddetini azaltabilen ilaçlar var. Dalfampridin, asetozolamid gibi.
Anladım.
Ama evet, dediğiniz gibi maalesef hala MSI gibi nörodejeneratif hastalıklar ve birçok genetik ataksi türü için hastalığın ilerlemesini durduran veya geri çeviren kesin bir tedavi bulunmuyor.
Tedavisi olmayan durumlarda peki yaklaşım nasıl? Yani hastalar ve aileleri için ne gibi destekler var? Hayat kalitesini arttırmak için neler yapılabilir?
Bu durumlarda odak noktası tamamen değişiyor. Amaç, semptomları hafifletmek, kişinin fonksiyonelliğini olabildiğince korumak ve yaşam kalitesini en üst düzeyde tutmak oluyor. İşte burada multidisipliner bir ekip yaklaşımı devreye giriyor. Yani birçok farklı uzmanlık alanı birlikte çalışıyor.
Kimler var bu ekipte?
Fizyoterapist çok önemli. Denge egzersizleri, düşmeyi önleyici stratejiler, yürüme yardımcısı kullanımı gibi konularda çalışıyor. Ergoterapist yani iş uğraşı terapisti, günlük yaşam aktivitelerini giyinme, yemek yeme, yazı yazma gibi kolaylaştırmak için pratik çözümler ve yardımcı cihazlar öneriyor. Konuşma terapisti hem konuşma bozukluğu yani dizartri yönetmeye yardımcı oluyor, hem de yutma güçlüğü yani disfaji gelişmişse güvenli yutma tekniklerini öğretiyor. Bu da çok önemli çünkü yutma güçlüğü ciddi sorunlara yol açabilir. Ayrıca eşlik edebilen spastisite yani kas sertliği gibi sorunlar için ilaç tedavileri kullanılabiliyor.
Anladım. Yani tedavisi olmasa bile yapılabilecek çok şey var aslında. Peki genetik tanının konulmasının önemi ne? Madem tedavisi yok, neden bu kadar detaylı genetik araştırma yapılıyor?
Kesin bir genetik tanı koymanın tedavi olmasa bile birçok önemli faydası var. Birincisi, hastalığın muhtemel seyri hakkında daha net bir fikir veriyor. Bu da hem hastanın hem ailenin geleceğe hazırlanmasına yardımcı oluyor.
Evet, belirsizlik zorlayıcı olabilir.
Kesinlikle. İkincisi, aile planlaması açısından kritik bilgiler sunuyor. Genetik danışmanlık ile birlikte aileye seçenekler sunulabiliyor. Üçüncüsü, diğer aile üyelerinin risk altında olup olmadığını belirlemeye olanak tanıyor. Gerekirse onlara da test yapılabiliyor. Dördüncüsü, hastaların kendi spesifik genetik durumlarına yönelik geliştirilmekte olan yeni tedavi denemelerine veya klinik araştırmalara katılma şansını arttırabilir. Bu da çok önemli bir umut kapısı.
Evet, araştırmalara katılım.
Ve son olarak belki de en önemlisi yıllarca süren o belirsizliğe bir son vermek. Benim neyim var sorusuna ve bir cevap bulmak.
Tanı koymak, hastanın ve ailenin durumu kabullenmesi, başa çıkma mekanizmalarını geliştirmesi açısından paha biçilmez bir psikolojik rahatlama sağlayabilir. Bu yüzden genetik danışmanlık test sürecinin ayrılmaz bir parçası olmalı.
Bugün gerçekten karmaşık katmanlı bir konu olan serebeller ataksiye derinlemesine bir bakış attık. Gördük ki basit bir denge sorunu gibi başlayabilen bu durumun arkasında acil müdahale gerektiren damar olaylarından tutun da bağışıklık sisteminin kendi kendine savaş açmasına, vitamin eksikliklerinden onlarca farklı genetik koda kadar uzanan inanılmaz geniş bir nedenler ağı var.
Evet.
Tanı süreci de kaynakların gösterdiği gibi sabır ve dikkat gerektiren, adeta ipuçlarını birleştirerek sonuca ulaşmaya çalışan bir dedektiflik öyküsü gibi gerçekten.
Ve evet, maalesef her zaman altta yatan nedeni tamamen ortadan kaldıran bir çözümümüz olmasa da, özellikle erken fark edildiğinde tedavi edilebilen veya etkin bir şekilde yönetilebilen birçok nedenin olduğunu görmek umut verici. Vitamin eksiklikleri, bazı otoimmün durumlar, metabolik hastalıklar. Bu nedenle doğru ve zamanında tanı koymak gerçekten çok çok değerli.
Kesinlikle.
Tedavisi olmayan durumlarda bile fizyoterapi, ergoterapi, konuşma terapisi gibi destekleyici tedavilerin ve iyi koordine edilmiş bir ekibin kişinin yaşam kalitesini korumada ve arttırmada ne kadar merkezi bir rol oynadığı çok açık. Neyse ki araştırmalar özellikle genetik tanı ve tedavi alanında büyük bir hızla ilerliyor. Umut var yani.
Peki, bu incelemeyi bitirirken size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Kaynaklarda gördüğümüz bu inanılmaz neden çeşitliliği, altta yatan farklı biyolojik mekanizmalar. Bunları düşündüğümüzde gelecekte serebeller ataksiye yaklaşımımız ne kadar kişiselleşecek sizce? Belki de yakın bir gelecekte tedaviler artık kişinin spesifik genetik profiline, kanındaki antikorlara veya beyin MR'ındaki ince detaylara göre adeta bir terzi gibi kişiye özel tasarlanacak.
Evet.
Bu kişiselleştirilmiş tıp yaklaşımları bugün için yönetimi zor görünen birçok ataksi türü için yepyeni kapılar aralayabilir mi? Ne dersiniz? Bu konudaki kaynakları bizimle birlikte derinlemesine incelediğiniz için teşekkür ederiz.